Merhaba arkadaşlar. Bugün YouTube için yazdığım yeni bir tane şarkıyı söyleyeceğim size. YouTube adı. Seninle bütün günlerimi geçiriyorum YouTube. Seninle bütün günlerimi geçiriyorum YouTube. Sen olmasan ben ne yapardım YouTube. Sen videolarımı koyamazdım. Video izleyemezdim. Sen olmazsan hayatım biterdi. Bir bakıma, bir bakıma. Sen olmazsan ben ne yapardım YouTube. Hayat videolarımı koyamazdım. Video izleyemezdim. Sen olmazsan hayatım biterdi. Bir bakıma. Sen benim hayatımsın. Sabah akşam seninleyim YouTube. YouTube müthişsin. YouTube'u çok seviyorum. İyi ki YouTube var. Olmazsa hayatımın anlamı olmazdı. Olmazdı. Hayatımın anlamı yok olurdu. Yok olurdu. Seninle bütün günümü geçiriyorum YouTube. Seninle bütün günümü geçiriyorum. Geçiriyorum YouTube. Sen olmazsan ben ne yapardım YouTube. Videolarımı koyamazdım. Video izleyemezdim. Sen olmazsan hayatım biterdi. Bir bakıma, bir bakıma. Sen benim hayatımsın. Sabah akşam seninleyim. YouTube müthişsin. YouTube'u çok seviyorum. İyi ki YouTube var. Olmazsa hayatım kalmaz. Hayatımın anlamı YouTube. Benim, benim. Seninle bütün günümü geçiriyorum YouTube. Sen olmazsan ben ne yapardım YouTube. Videolarımı koyamazdım. Video izleyemezdim. Sen olmazsan hayatım biterdi. Bir bakıma, Bir bakıma sen olmazsan ben ne yapardım YouTube? Videolarımı koyamazdım. Video izleyemezdim. Sen olmazsan hayatım biterdi. Bir bakıma sen benim hayatımsın. Sabah akşam seninleyim. YouTube müthişsin. YouTube'u çok seviyorum. İyi ki YouTube var. Var var var. O olmazsa hayatım kalmaz. Hayatımın anlamı YouTube. YouTube.